Kulağımızın bir tanesini tamamladım ben. Ördüm arkadaşlar. Şuradan dikmek için birazcık da ip bıraktım. E, iki kat öreceğiz. Bir katı pembe, bir katı kendi renginden olacak şapkanın. Fakat ben şapkayı e, kalın bir ip kullandığım için evde olan bir aynı renkten ip kullandım. Siz de öyle yapabilirsiniz. Çünkü zaten arkada kalacak. Şu şekilde. Şöyle kullanacağız. E, şapkaya dikerken şöyle kullanacağız. Çok yakın, zaten kırık beyaz. Şimdi e, ben bunu yaptım. Pembe tarafı da e, beyaz tarafı da aynı örülüyor arkadaşlar. Son sırada ikisini birleştiriyoruz. Ben pembesini örmüştüm. Şimdi beyazını örmüştüm. Şimdi pembesini de öreyim ve birleştirmesini de göstereyim sizlere. Hep birlikte örelim. Evet, sihirli halkayla örmeye başlıyoruz. sekiz tane sık iğne yapıyoruz sihirli halkanın içine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Arkadaşlar ben bu pembeyi de beyazı da evde olan iplerden kullandım. Zaten çok az miktar kullanılıyor. Bu pembe Yarn Art Jeans sanırım. Onların da numarasını ve bilgilerini size vereceğim. Tığımı da iki buçuk numara kullandım arkadaşlar. Biraz daha gevşek olsun, çok sıkı olmasın diye. Şapkayı da üç buçukla örmüştüm biliyorsunuz. Onun ipi çok kalındı. Evet, şimdi burada bir ilmek belirleyici kullanacağım. sekiz tane sık iğne yaptım. Sihirli halkamı en baştaki sık iğne ile birleştiriyorum. İlmek kaydırarak birleştirdim arkadaşlar. Pardon, buraya takmayacaktım. iki, dört, altı, sekiz tane sık iğnem oldu. Şimdi ilmek belirleyicimi koyuyorum. Ve üç tane yan yana artırma yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, şu ipi de yürüteyim arkadan, sağlam olsun. Üçüncü artırmamı yaptım. Bir tane sık iğne örüyorum.
Tekrar üç tane artırma yapıyorum. bir, iki, üç. üç tane artırma yaptım ve kalan tek ilmeğimi de örerek sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Üçüncü sıradayım. Üçüncü sıramızda ilk başta bir tane artırıyorum ve altı tane sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrardan bir tane artırıyorum ve kalan ilmeklerimi sıra başına kadar örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane ilmeğim kalmıştı burada. Onları da ördüm. Dördüncü sırama geçiyorum. Dördüncü sıramda en başta iki tane artırma yapıyorum. bir, iki. Aynı yere iki kere batarak artırma yaptım. altı tane sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar iki tane artırma yapıyorum. bir, ilk artırmamı yaptım. İkinci artırmamı da yapıyorum. Tekrar altı tane sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Arkadaşlar burada bitiriyorum. Bundan sonraki sıramızı siyahla öreceğiz ve ikisini birleştireceğiz. Şimdi bu iki ilmeğim böyle tersler içe bakacak. İki tarafı da yüz olacak arkadaşlar. Böyle. İlk önce iplerini bir saklayayım. Pembenin ipini saklamıyoruz. Tabi bunu ben koparmayacaktım arkadaşlar.
Buradan siyaha geçeceğiz. Şimdi siyahın, e, beyazın e, rengini, ipini saklayacağım. Şu şekilde şuradan şöyle birleştiriyorum ki arkadaşlar şurada bir açıklık olmasın diye, düzgün dursun diye. Burada bir ilmeğimi kilitleyeceğim. Bir kere daha geçireceğim ve keseceğim çünkü içte kalacağı için açılmayacaktır. Evet, şimdi birleştirebiliriz. Evet, siyah ipimi aldım. Bu son ördüğümüz ilmeği tekrar şöyle söküyorum arkadaşlar. Yani tam olarak sökmüyorum. Pembeyi içinden geçirmeyeceğim. Battım, çıktım ve siyah ipimi çekiyorum oradan. Ve diğerini de getirip buradan şu şekilde koyuyorum arkadaşlar. İki tane sık iğne öreceğim. Bir buradan, bir karşı taraftan alarak şu şekilde bir ve kesiyorum. Yalnız birleştirirken bu artırma yerlerinin aynı yere gelmesine dikkat edelim arkadaşlar. İki tane sık iğne ördük. Şimdi bir tane artırma yapıyorum. Şu şekilde bir artırma yapıyorum. Tekrar dört tane sık iğne örüyorum. Bir, iki, üç ve dört. Tekrar bir artırma yapacağım.
Tekrar dört tane sık iğne örüyorum. Yani dört tane örüp bir tane artırarak bu sırayı tamamlayacağız arkadaşlar. iki, üç, dört tane ördüm. Bir tane artırdım. bir, iki, üç, dört tane ördüm. Bir tane artırdım. Ve kalan iki ilmeğimi de örerek sıramı tamamlıyorum. bir, şu düğüm içeride kalsın arkadaşlar. bir ve iki örerek bitiriyorum. Burada ipimi kesiyorum. Birazcık da dikmek için uzun bırakıyorum. Şimdi daha ince bir tığ alıp şu en baştaki ilmeğin altından tığımı geçiriyorum ve ipimi çekiyorum. Tekrar en sondaki ilmeğin şu şekilde altından girdim ve buradan çekiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde kulağımız hazır oldu. Bunu da burada bir kez kilitliyorum arkadaşlar ilmeği ve bırakıyorum. Dikeceğim çünkü. Şimdi şapkanın üzerinde bunun yerlerini belirleyip şöyle iki tarafa ve tam ortaya gelecek şekilde, biraz yakın olduğu için tam gözükmüyor arkadaşlar. Kenarlarda şöyle hafif kenarlarda bu şekilde dikeceğim. Evet arkadaşlar, ipimi iğneye geçirdim. Ee, kamerayı da biraz yukarı aldım ki siz de göresiniz diye. Tam şu orta çizgiden, şu orta hizadan şöyle yan tarafa, nasıl diyelim, tam artırma sırasının bittiği yere şuraya dikeceğiz kulağımızı. Şu şekilde. Hafif şöyle yapacağız arkadaşlar. Onun için de şuradan Şöyle hafif tutturacağım. Evet. Bu şekilde dikeceğiz kulağımızı. Diğerini de aynı şekilde karşı tarafa gelecek şekilde dikelim. Evet, kulaklarını diktim ben arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Tam şuradan orta çizginin hemen bir gerisinden şu şekilde ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz sıra sonraya dikmişim. Bu tarafı da bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu şekilde dikebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi boynuzlarını yapalım. Boynumuz, boynuzun bir tanesini ördüm ben arkadaşlar. Şimdi ikincisini birlikte örelim. Sihirli halkaya dört tane sık iğne yapıyoruz. İlmeğimi kilitledim. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. En baştaki ilmekle ilmek kaydırarak birleştiriyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi buraya bir tane ilmek belirleyici koyacağım. İkinci sıramızda bir örüp bir artırıyorum arkadaşlar. Bir tane sık iğne örüyorum. Bir tane artırıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Bir tane örüyorum.
Ve bir tane artırıyorum. İki kere tekrarlıyoruz. Bir örüp bir artırıyoruz arkadaşlar. Evet. Bir. İpimi de arkadan yürütüyorum arkadaşlar. İki tane ördüm. Bir tane artırıyorum. Tekrar iki tane örüyorum. Bir, iki ve bir tane artırıyorum. Şu şekilde boynuzumuz oluşmaya başladı. Üçüncü sırada, dördüncü sıradayız. Üç tane örüp bir tane artıracağız. Bir, iki, üç tane ördüm. Bir tane artırıyorum. <clears throat> Tekrar üç tane örüp bir, iki ve üç tane ördüm. Bir tane artırıyorum. Bundan sonra dört sıra boyunca on ilmek olarak öreceğim arkadaşlar. dört sıra boyunca örelim. Şu şekilde bir, iki, üç, dört sıra boyunca örüyoruz on sık iğne olarak ve bitiriyoruz. İpimizi de uzun kesip bitiriyoruz. Daha sonra dikip şapkamızı bitirelim. İkinciyi de örüp bitirdikten sonra çok az bir miktar elyaf koyuyoruz içine, dik durması için. İsterseniz bu boynuzun boyunu ve genişliğini de siz kendi zevkinize göre artırabilirsiniz arkadaşlar. Hani üç ör bir artırda bırakmıştık. dört ör bir artır yapabilirsiniz. Biraz daha büyük yapmak istiyorsanız ve dört sıra değil altı sıra veya beş sıra yapabilirsiniz boynuzun büyüklüğünü. Evet. Bunun da içini biraz doldurdum. Bu şekilde. Şimdi kafasına dikelim. Şapkaya dikelim.
Evet arkadaşlar, ben boynuzların yerini belirledim. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç sık iğne buradan boşluk bıraktım. üç tane de buradan. Hatta iki tane oluyor. Şöyle dikersek, evet, iki tane. iki tane kalmış oluyor. iki tane de buradan tam kulak hizasına dikiyoruz. Ortadan da bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne sıra kalmış oluyor. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, bu şekilde resmini çekip şu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi boynuzları dikelim. Şapkamızı tamamladık arkadaşlar. Çok güzel, şirin bir şapka oldu. Boynuzlarını da diktik, kulaklarını. Şöyle güzel, şirin bir şapka oldu. Sizler de sevdiklerinize örebilirsiniz, hediye edebilirsiniz. Gelir için örüp satabilirsiniz. Çok güzel bir şapka oldu bu arkadaşlar. Hem yapması da eğlenceli. Buraya kadar benimle birlikte ördüğünüz için hepinize teşekkür ederim. Ördüklerinizi de sosyal medyada görmek isterim. Paylaştığınızda beni de etiketlerseniz çok mutlu olurum. Bu arada